Arkadaşlar, ekranda gördüğümüz İSİS TEMRİN onu beraberce oluşturalım. Bunun için yeni bir İSİS sayfası açalım. Ondan önce neler kullanılmış, ne devresi bu? Zaman gecikmeyle duran devre. Yani şu devrenin çalışmasını şöyle bir görecek olursak, devremizi çalıştırdığımız zaman lambamız yandı. Butona bastığımız zaman lambamız yanıyor ve gecikmeli olarak sönüyor. Bu süreyi şuradaki potansiyometrenin değerini değiştirerek ayarlayabiliyoruz veya şuradaki kondansatörümüzün kapasitesini değiştirerek süreyi uzatıp azaltabiliriz. Tabii bu sabit bir süre olur ama potansiyometre ile yaptığımız ayarlamalar sürekli değiştirilebilir değerler olacaktır. Şimdi devremizde neler kullanılmış? Bir tane enerji kaynağımız var. Doğru akım kaynağımız on iki voltluk. Şurada bir tane kondansatörümüz var, dört bin yedi yüz mikrofaradlık. Bir tane bir kilo ohmluk potansiyometremiz, bir tane butonumuz, bir tane dört virgül yedi kilo ohmluk direncimiz, N P N tipi bir transistör ve on iki voltluk bir lamba kullanılmış. Şimdi bu devreyi birlikte kuralım. Yeni bir Proteus sayfası açıyoruz ve elemanlarımızı öncelikle kütüphaneden çağırmak için Pick Device penceresini P tuşunu tıklayarak çağırmış olduk. Bu pencerede keyword yazan bu kutuya elemanlarımızın isimlerini tek tek yazıp çağırıp buradaki kullanıcı kütüphanesine ekleyeceğiz. Evet, önce bataryamızı battery yazdık ve gelen listeden battery aktifi farenin sol tuşuyla çift tıklayarak ekledik. Ondan sonra butonumuzu alalım. Buton yazdık ve buton aktifi farenin sol tuşuyla çift tıkladım, ekledim. Kapasitör dedik. Kapasitör aktif olanı alıyoruz. Lambamızı hemen çağıralım. Lambamızı da aldıktan sonra dört nokta yedi kilo ohmluk direncimizi alalım. Onun için Minres dört K yedi dört virgül yedi kilo ohmluk direncimizi de aldıktan sonra N P N tipi transistör N P N yazdık ve aşağıda görüyoruz şu, hemen ekledik ve son olarak potansiyometremizi çağıralım. Pot H G yazıyoruz. Potansiyometremiz geldi. Onu da ekledikten sonra Pick Device penceresinin görevi bittiği için Pick Device penceresini kapatıyoruz. Ve devremizi kurmak için bataryamızı aldık. Şuraya bataryamızı yerleştirdik. Şuraya Kondansatörümüzü koyuyoruz. Hemen onun karşısına butonumuzu koyuyoruz. Butonun yönü farklı olduğu için istersek buradayken buton yönünü değiştirebiliriz veya çalışma alanına ekledikten sonra da çevirebiliriz. Buradayken çevirelim. Ondan sonra buraya çevrilmiş şekilde yerleştirelim. Lambamız şurada olacak. Evet, lambamızı da çevirmemiz gerekiyor. Lambayı buraya koyalım. Ondan sonra burada çevirelim. Sağ tıklıyoruz. Açılan menüden şunu tıkladığımızda çevirmiş oluyoruz. N P N transistörümüz, onu da çevirmemiz gerekiyor. Şu şekilde çevirdikten sonra ne yapıyoruz? Transistörümüzü buraya şöyle yerleştirdik. dört nokta yedi kilo ohmluk direncimizi şuraya ve potansiyometremizi de şöyle şuraya yerleştirdikten sonra bağlantılarımızı yapmak için eleman ucuna gidiyoruz. Tıklıyoruz, alıyoruz ve sonraki elemanın ucuna gidip tıkladığımızda bağlantıyı yapmış oluyoruz. Aynı şekilde bu bağlantıları da yapalım. Bağlantılarımızı bu şekilde tamamladıktan sonra devremizi düzenlemek için Select modu seçiyoruz. Şunları şöyle biraz daha yaklaştıralım. Devremiz daha derli toplu olsun. Evet, devremizi bu şekilde kurduktan sonra elemanlarımızın değerleri üzerinde bir takım değişiklikler yapmamız gerekiyor. Kondansatör üzerinde sağ tıklıyoruz. Edit Properties'i tıklıyoruz ve burada kapasitans değerini dört bin yedi yüz mikrofarad olarak belirliyoruz. Bunu yaptıktan sonra yazılarımızı yazmak için hemen yazı moduna giriyoruz. A'yı tıkladık. Buraya tıkladık. Yazı yazma penceresi geldi. Yazımızın büyüklüğünü sıfır nokta dört yapalım. Rengimizi kırmızı yapalım ve buraya büyük harfle İSİS TEMRİN on yazdıktan sonra OK diyoruz. Sağ tıklıyoruz. Drag Object ile yerini belirliyoruz. Hemen alt tarafa bir dikdörtgen çizeceğiz. Onun için box modu tıklıyoruz ve çalışma alanında tıkladık, bıraktık. Bir daha tıkladık. Basılı tutarak sürükledik ve bıraktık. Yazı moduna girdik. Tıkladık. Yazı yazma penceresi geldi. Yazımızın büyüklüğünü sıfır nokta yirmi beş olarak ayarlayalım.
Buradan rengimizi, yazı rengimizi mavi olarak belirledik. Buraya adımızı, soyadımızı ve okul numaramızı yazdık. OK dedik. Buraya eklemiş olduk. Hemen bunun da yerini ayarlamak için sağ tıkladık. Drag Object ile şöyle yerini ayarladık. Bir daha tıkladık. Yine sıfır virgül yirmi beş büyüklüğünde olsun. Rengimiz bu sefer bu yeşil olsun. Zaman gecikmeyle duran devre turn off, parantez içi turn off, OK dedik. Yazımızı ekledik. Bunu sağ tıkladık. Drag Object ile şöyle yerini ayarladıktan sonra kutunun ebatlarını ayarlamak için Select moda giriyoruz. Kutuyu tıklıyoruz ve kutu üzerinde beliren siyah kutucukları tutarak kutuyu içeri veya dışarı sürükleyerek ebatlarını ayarlıyoruz. Evet, bu şekilde bu temrinimizi de tamamlamış bulunuyoruz. Fakat bu yeşil sanki okunurluğu biraz düşük oldu. Onun için bunu sağ tıklıyorum. Edit Properties ile bunun rengini değiştirmek istiyorum. Şöyle şu koyu mavi olsun. Evet, bu şekilde daha okunaklı olmuş oldu. Şu yazıyı da biraz daha sağa doğru şöyle kaydırarak görsel açıdan daha iyi bir duruma getirebiliriz. Devremizi çalıştırmadan önce System Set Animation Options'tan Show Wire Voltage by Color seçeneğini ve Current with Arrow seçeneğini işaretleyip OK dedikten sonra simülasyonumuzu çalıştırıyoruz. Pozitifler kırmızı, eksiler mavi ve pasif kısımlar da soluk mavi şeklinde gösterilmiş oldu. Bu durumda butona bastığımızda ne oldu? Devremiz çalıştı ve bir süre sonra otomatik olarak sönecektir ve söndü. Bu süreyi ayarlamak için buradaki potansiyometremizin değerini değiştirerek süreyi arttırabilir veya azaltabiliriz. Bu şekilde bir çalışmanın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.